Arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Arkadaşlar Minecraft birazdan başlarız. 12'ye kadar oynayacağız. 11 12. <clears throat> Ondan sonra abi değiştireceğiz arkadaşlar. Yani video çekeceğiz. GTA 5 yayını açamam ama hani şey olabilir. Bu arada bu daha demin CSGO Live'la uğraşıyordum da hani girmek isteyen varsa girebilir, şurada kasa açabilir. Neyse boşver, hiç uğraşmayalım oraya. Şuradan şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bugünkü yayınımızda Steam grubumuza katılmayı unutmayın. Çünkü Ramazan'a özel bir çekiliş yapabiliriz yarın. Onun için birkaç ayarlama yapacağız. Bir de arkadaşlar daha önceden bir çekiliş var. Hemen şunu katılın da şunu açıklayacağım arkadaşlar. Hemen şu çekilişe. Abi şu çekilişe katılın hemen. Tamam, katılırsanız çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar hemen çekilişe katılın ki hani ben de hemen diğer çekilişe başlayayım. Bu çekilişi de hemen çekeceğiz arkadaşlar. Winner bölümünü açtım. Hemen çekeceğiz. Hemen girin, bir az kişi var bunda. Abi açıklamaya alacağım kazanan kişiyi. Kazanan kişiyi açıklama kısmına 1,5-2 hafta yaklaşık öyle bir süre zarfında yazıyorum arkadaşlar. Sadece YouTube'da giriş yaparsanız size ulaşmam daha kolay olur. Hemen ben geliyorum. Girersiniz. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet beyler, geldim. Hemen bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, birazcık katılın. Hemen sizleri alayım. Bu arada sadece arkadaşlar şeyde değil, hani nasıl söyleyeyim, sadece açıklamada değil, ekranda da isminiz gözüküyor aynı zamanda. Hani şu an ekranda GTA 5 modlarıyla PlayzOrDown kanalının olduğu yerin GTA 5 modlarının tam üstüne arkadaşlar sizin isminiz geliyor ve oradan da yani size abone canlı şekilde görebileceksiniz. Arkadaşlar açıklamaya almam var ya. Heh, tamamdır. Abi tekrardan söyleyeyim. İlk çıkan kişi, yani çekilen kişiye 2 hafta kalacak. İkinci kişi de bir buçuk hafta şeyde kalacak. Neyse arkadaşlar, ben hemen geliyorum bu arada. Sürekli şey olurum. Hemen geleceğim. Birkaç dakika bekleyin.
Arkadaşlar hızlıca hemen abi bir şey yapın da hani yani hızlıca hemen böyle bir çekişe katılın, çekiş kapacağım çünkü şimdi ya Twitch'te ya da Minecraft yayınına geçeceğiz. Minecraft oynamıyorum, burada kaldı abi. Buradan hemen açıklama alma çekilişini arkadaşlar katılın hızlıca. Avantajlarından hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Açıklamaya alınırsınız ve ayrıyeten isminiz ekranda gözüküyor. Tamam. Abi iyiyiz. Yani bir kişi var. Hani abi şöyle sormayın. Bir kişi var, oyunu bana ver. Hay Allah. Abi hemen şuradan katılın da. Ya bir kişi var, oyunu bana ver, olur mu ya? Ben burada arkadaşlar şeyden çekiliş yapıyorum. Nasıl söyleyeyim? Toplum.
Ha abi. Tam bir bakacağım. Beyler geldim. SV güzel mi abi? Hani güzelse geleceğim. Yani çünkü akşam yayın açacağız. Ve yani Hangi oyunlar var? Abi ona göre geleceğiz yani. Bir bakacağım. Arkadaşımla geleceğim bir tane. Yayından sonra bak. Abi yayından sonra bir bakacağım yani. Abi neyse. Hadi. Çekilişin birini çekiyoruz abi. Abi kim kazanacak? Hadi çekiyorum. Bir dakika. Hepsini değil. Bir kazanan. Evet. Evet. Şu anda kazananı seçiyor. Ve seçti. NSTR. NSTR Türkiye kardeşimiz. Burada mısın abi? Bir dakika. Bu hani tamam abi. Okey abi. Bu kardeşimiz burada mı? Abi o kadar spamlama. Arkadaşlar NSTR Türkiye kardeşimiz burada mı? Helal olsun sana. Kazandın. Artık açıklamadasın. Seni açıklamaya alacağım, bekle. Abi bir dakika. Bir sıkıntımız var. Arkadaşlar küçük bir sıkıntımız var. Hemen ben geleceğim yayına. Kardeşim oyun değil. Yayın sonu.
Ya bir dakika abi. Abi diyorum ki siz sana. Spamlama. Abi spamlama, spamlama. Tamam, geleceğim SV'nize. Reklam konusunu daha sonra video çekerim yani, orada yaparız. Dur abi. Ben şimdi Enes'i bir açıklamaya alacağım. Ama yayın sonu alacağım. Şu anda alamam. Yani şu an çok dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandı kardeşimiz ve yeni bir kişiye geçeceğiz. Abi zaten ben hani yani sizin SV'nizin şeyini yapacağım. Dur Enes seni de ekleyeyim de bari. Neyse abi şöyle kaydedelim. Tamam, seni de ekledik aşağı. Görebilir misiniz? Evet tamamdır. Okey. Okey abi. Tamam, senin şimdi kaldı şey. Abi şuradan seni şimdi alacağız. Tamam hocam. Şimdiden 2 abone kazanmış zaten kardeşimiz. Browser. Hemen şuradan abi şöyle kardeşimizi de buraya ekleyelim böyle. Abi tamamdır. Okey. Şimdi seni de ekrana ekledim abi. Hayırlı olsun. Şimdi senin bir linkini paylaşacağız.
Abi şöyle bu kanala abone olun arkadaşlar. Bu kardeşimiz kazandı yani çekilişi. Kazandı abi. Birebir çekilişimizi kazandı. Yani onun için hemen abone olun bence. Yani zaten çekiliş mekiş olacak. Onlar da zaten abone olacaksınız. Gelen kişiler. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Bugünlük dedim. Bugünlük değil. Daha çekilişe devam edelim mi hani yani? Ayrı bir şeylere devam edelim mi acaba? Şu Emre dediğimiz kardeşimize yayın sonu gideceğim. Şu anda gidemem ama kendim serverımda oynarım hani. <clears throat> Şöyle abi hemen. Abi şöyle açılsın. Tamamdır. Arkadaşlar Minecraft'a geçelim. Minecraft oynuyoruz. Hemen şuradan geçelim. Abi Minecraft'a geçtik abi, saat 11.10 arkadaşlar. Bir 20 dakika sonra kapatmak zorundayım. 20-30 dakika sonra. Nedenini hemen söyleyeyim arkadaşlar. Video çekeceğiz. Beyler yayın değişti. Yayın konsept değişti abi. Sunucuyu paylaşalım. Abi.